Günler arkadaşlar. Biz bugün Ali Demir'le oyuncaklarımızı yıkayacağız. Ama ilk önce oyuncaklarımızı almamız lazım.
Oyuncak.
Evet, gel bakalım anneanneciğim.
Oyuncak.
Oyuncaklarımızı alalım. Sen ilk önce oradan terliklerini giy, terliklerini giy. Ben sana oyuncaklarını getireyim. Tamam mı? Giy terliklerini aşkım. Sen güzel giy, ters giyme. Düzgün giy bakayım. Aferin. Aferin benim oğlum. Çok güzel giydi terliklerini. Anneanne de giysin. Topumuzu da alalım. Hoppa. Şimdi oyuncaklarımızı buraya koyalım. Hadi bakalım. Ali Demir teker teker yıkasın oyuncaklarını. Nasıl yıkayacak bakalım bakalım. Ay. Ay. Şimdi kapatalım suyu. Suyu kapatalım. Şimdi teker teker yıkasın Ali Demir.
Deniz.
Sonra kovadaki su bitince açarız bir tanem, tamam mı? Önce kovadaki su bitsin. Teker teker yıka. Şimdi hep topu mu yıkayacaksın? Selenden başka şey de al, oyuncak da al başka. Heh, al bakalım başka oyuncak.
Deniz. Benim bu.
Açacağız ille değil mi? Peki. Çok az, az açalım. Bu arada israf etmeyelim suyumuzu diye düşündüm ama neyse dur.
Oldu.
Ben de gireyim şöyle. Heh. Oldu mu? Aa, ama Ali Demir bak sen hiç yüzünü göstermiyorsun. Arkadaşların seni göremiyorlar. Heh. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet'e kalın. Nasıl yıkıyorsun? Ay <laughs> rayları da mı almışız?
Şurada.
Ay trenin raylarını da. Senin gözlerin niye böyle ya? Kırmızı kırmızı çıkıyor.
Sen. Sen.
Bu kamerada bir şey var ama babana gösterelim bakalım.
Sen. Sen. Sen.
Pisigil'in gözlerini parlak gösteriyor. Senin gözlerini tavşan gözü gibi kırmızı gösteriyor.
Çocuk nerede?
Allah Allah. Hadi bakalım yıka. Oğlum banyoyu yıkamayacağım. Bak şeyleri yıka, oyuncaklarını yıka. Ama sen benim dediğim hiçbir şey yapmıyorsun gari. Anneanne. Benim çocuğum bir kere temizlik delisi. Oyuncakları yıkasın dedim, o banyoyu temizliyor. Daha önce de dedim benim çocuğum ya çöpçü olacak, ya kapıcı olacak, ya temizlikçi olacak.
Şurada.
Onlar da güzel bir meslek.
Araba. Araba.
Onları da saygıyla, sevgiyle anıyoruz burada.
Arabası. Arabası. Araba.
Hı.
Araba.
Arabayı yıka şimdi. Aferin. Aferin. Arabanın markasını bilmiyoruz biz. Neymiş o arabanın markası?
Turuncu baba.
Ferrari mi?
Turuncu baba.
Turuncusu da var onun. Evet. Hı. Yıka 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 yıka. Tertemiz olsun hepsi. Tertemiz. Güzel yıka. Sana büyüyünce rentekarcı atacağım. Ya da araba yıkama galerisi açacağım.
Bunu. Bunu. Bunu.
Sana telefon alacağım. Hadi. İyi. Çok mu güzel? Hoşuna mı gitti? Oh çeşme var ya, o çeşme boşu boşuna akıyor. Heh, kapatalım.
Bunu.
Anneannem açma bak. Bitsin sular. Kovadaki su bitince açarız, tamam mı bir tanem? Su parası çok gelecek, faturası sonra ne yapacağız? Ya. Evde yok.
Bunu.
Evde ne yiyeceğiz, ne içeceğiz sonra evde yorganları mı yiyeceğiz? Hı. Hadi diz hepsini diz.
Bunu.
Aferin ya. Ne kadar güzel yıkıyor benim oğlum arabalarını. Aferin.
Nene.
Hı.
Nene. Nene.
Anneanneciğim bak kovada su var bir tanem. Kovada su var.
Gel
Kırmızı gözlü.
Gel. Gel bunu. Otur.
Sen ne demek istiyorsun pek anlamıyorum ama neyse. Hadi yıkamaya devam et, devam et, devam et. Aferin benim oğluşuma. İnşallah ileride bunun büyüklerini alırsın.
Duzuna baba.
Böyle kapının önüne dizersin. Ah kafanı vurma. Kafanı vurma. Ay. Bakayım bakayım. Aferin. Çok güzel yıkıyor benim oğlum ya.
Nene.
Nasıl güzel yıkıyor.
Gel annesi gel.
Ben de mi gireyim? Ben giremiyorsam ben gireceğim ama şey olacak, orası çok dar olacak.
Anne gel.
Ben de girince çok daralacak alan anneanneciğim. Bak gireyim bak nasıl olacak. Bu. Gördün mü?
Al.
Ay çok fena oldu.
Anneannesi burada burada.
Bıcı bıcı mı yapmak istiyorsun? Sakın ha kafana dökmeyesin suları. Bıcı bıcı diye sakın. Heh. Arabalarını yıka. Azıcık topunu da yıka o zaman madem. Bak topun da var orada. Topunu yıka, topunu. <laughs> Ay, poponu değil, topunu. <laughs> Topunu diyor ama poposunu anlıyor. Tamam. Aferin benim oğluma.
Al baba.
Çok güzel yıkadı.
Turuncu baba.
Bravo. Bravo. Güzel mi yıkadım? Ay. Ay. Heh. Tamam. Hadi bakalım.
Tamam. Arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ali Demir, bir el sallar mısın arkadaşlarına? Ali Demir, el sallar mısın arkadaşlarına anneanneciğim? Küçük oğlum, minik kuşum. Ali Demir, şu el sallama işini niye yapmıyorsun? Vallahi Chucky gibi bakıyorsun ha. Yemin ederim korku filmdeki Chucky gibisin. Bir dahaki sefere sana vermeyeceğim bunları. Bir dahaki sefere vermeyeceğim. Çünkü sen benim sözümü dinlemiyorsun.
Evet. Ay.
<laughs> Üstüne sürme. Tamam, üstünü de ıslattın. Arkadaşlar, ben Ali Demir'in üstünü değiştireyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizi çok seviyoruz.